Kedicik. Hmm.
Var mı soyunda Zeynep bu güzellik, var mı soyunda elvan
Yusuf. Yusuf.
Dışarıdayım Zeynep, biraz gelebilir misin?
Dışarıda mı? İçeri gelsene.
Yok, ben gelmeyeyim. Sen gelsen daha iyi olur. Yoksa döneyim.
Tamam.
Geliyor musun?
Hı hı. İçeri niye gelmedin?
Gel hadi.
Hadi bu kayığa atlayıp gidelim buralardan. <laughs> Hem korkma, ben iyi kürek çekerim. Konuşmayacak mısın? Niye girmek istemedin eve?
Bilmem. Belki yalnız değilsindir diye düşünmüştüm.
Ne demek bu şimdi? Söyleyemediğin ne Yusuf? Ah, tabii doğru. Aslında yalnız değildim. Aa, kedim ve ben bir şişe rakı açmış demleniyorduk. Ee, o bana komşunun tekiriyle yaşadığı imkansız aşkı anlatıyordu. Ee, sıra tam benim hikayeme gelmişti ki... İşte o sırada sen aradın. Hala niye susuyorsun?
O, o, o bugün beni görmeye geldi.
Kim? Babam mı?
Adamın biri bana gelip kendisine rakip olduğumu söyledi.
Neyle ilgili? Dilinin altında ne var senin?
Sana aşık olduğunu söyleyen bir adam.
Ne? Oktay mı? Yanına mı geldi? Sorun bu mu?
Bilmem, sen söyle.
Ne demek istiyorsun Yusuf? Oktay benim bin yıllık okul arkadaşım. Seni niye görmek istedi bilmiyorum.
Ne istediği çok açıktı.
Bana ne Yusuf? Oktay iyi bir insan. İyi bir arkadaş. Tanıdığımdan beri bana aşık olduğunu söyleyip durur. Ama temiz, pırıl pırıl bir insan. Kafasına esmiş Londra'dan kalkmış gelmiş. Neyi soruyorsun bana? Neyin hesabını soruyorsun?
Ne cesaretle benim karşıma çıkıp biz rakibiz diyebiliyor, bunu öğrenmek istiyorum.
Ne bileyim ben ne cesaretli Yusuf? Ha, anlamak istediğin şey flört edip etmediğimizse söyleyeyim. Hayır, hayır, hayır.
Ona adresimi kim verdi?
Benim verdiğimi düşünmüyorsun herhalde.
O zaman babanın parmağı var bu işte. Tabii ya. Oktay benden uzaklaşman için bulunmaz bir nimet.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun? Babam beni Oktay'la evlendirecek, öyle mi? Peki, diyelim ki Oktay ve babam beni senden uzaklaşmam için ellerinden geleni yaptılar. Bana da hiçbir söz hakkı tanımadılar. Sen ne yapardın Yusuf?
Bana ne söyletmeye çalışıyorsun Zeynep? Beni neyle deniyorsun?
Benim bir başkasıyla gitmeme izin verir miydin? Bunun cevabını istiyorum senden. Peki, tamam. Anladım. İkimizin arasında dağlar, ovalar, kuyular, yılanlar, devler, cüceler, padişahlar, cellatlar olsaydı aşardım diyeceksin. Ama aramızda babam var. Ve babam...
Zeynep.
Ben, ben senden sadece çok basit bir sorunun cevabını vermeni istemiştim.
Tamam peki. Aman sakın bir şey söyleme. Sakın bir hata yapma. Sakın, sakın bir zaaf gösterme. Peki tamam. yetmiş iki buçuk milletin yardımına koşan Yusuf Miroğlu'nun Zeynep için yapabileceği bir şey yoksa... Yoksa ben gidiyorum. Farkında mısın? Asıl mağdur duruma düşen aramızdaki aşk. Onu ne zaman koruyup kurtaracaksın Yusuf?
Buluşmamızı istediğinde çok sevinmiştim. Ama şimdi haline bakıyorum da sanki küs gibiyiz. Ne oldu Zeynep?
Neden onu görmeye gittin?
Merak ettim.
Merak ettin demek öyle mi? Biz seninle kaç yıldır tanışıyoruz Oktay?
Bilmem. Altı yedi yıl oldu galiba. Niye sordun?
Bunca yıl seninle arkadaşlık sınırının ötesine hiç geçmedik öyle değil mi? Ve çok iyi biliyorum ki sana sevgili olabileceğimize dair hiçbir işaret vermedim. Peki şimdi benim özel hayatıma girme hakkını nereden buluyorsun? Onu merak ediyorum.
Beni sınırlamaya çalışma Zeynep. Her şey bir yana ben bir erkeğim. Ve sen de çok güzel, çok çekici bir kadınsın. Seni istememi, sevgilim olman için çaba harcamamı engelleyen bir yasa mı var? Evet. Gidip o adamı görmek istedim. Senin nasıl birine aşık olduğunu, neden ondan vazgeçemediğini merak ettim çünkü. Bunu yaptığım için de özür dilemeyeceğim Zeynep.
Bunu bir daha yapma olur mu? Bir daha Yusuf'a gitme.
Onunla yaşadıklarımı kurcalama. Bu yara daha kabuk bağlamadı. Belki bir gün seninle daha rahat konuşabilirim. Söylediklerini daha sakin dinleyebilirim. Ama şimdi değil. Sakın beni hiçbir şeye zorlama, olur mu? Ve kendi duygularını bana geçirmeye de çalışma lütfen.